Yılın ilk karı yağıyor. Ay maşallah.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün hava tahminlerine göre Çorum'da üç gün boyunca yağışın etkili olması bekleniyor. Tahminlere göre Çorum yarından itibaren Sibirya üzerinden gelecek olan soğuk hava dalgasının etkisi altında kalacak. Soğuk havayla birlikte Çorumluların aylardır hasret kaldığı kar yağışının da etkili olması bekleniyor. Cuma günü öğleden sonra başlaması beklenen kar yağışı, pazartesi günü akşam saatlerine kadar devam edecek. Yarından itibaren hava sıcaklıkları on derece birden düşecek. Öte yandan Çorum'da yüksek kesimlere ilk kar düştü. Çorum merkeze bağlı Çatak köyünde kar yağışı etkili oldu. Çatak Tabiat Parkı beyaza bürünürken eşsiz görüntüyü vatandaşlar cep telefonlarıyla görüntüledi. Yüksek kesimlerin ardından Meteoroloji Genel Müdürlüğü merkez için kar yağışının Cuma günü olacağını açıkladı.
Sabah bir metre kar olur.